Size merhaba arkadaşlar. Bugün askeri helikopteri çalacağız. Bilirsiniz ki askeri helikopteri çalar çalmaz daha askeriye girmeden, askeri alana girmeden 3 yıldız geliyor. Fazla adamı öldürmeyeceğiz. Çünkü 4 yıldız olursa işimiz zorlaşır. Helikopter gelir. Şu anda tankla gitmeye çalışacağız. İşte tankımız. Askeriye tankı. Bu zırhlı olduğu için bunu aldım. Bunu götürüp direkt bomba atsalar bile bu patlamaz. Zor patlar. Kolay kolay patlamaz. Onun için tankı tercih ettim. Şimdi uçakla direkt içeri girsek belki çok kötü işlerimiz olabilirdi. Şimdi direkt gideceğiz. Askeriye düştü. Önümüzde. Evet, şu an geldik. Çok zor bir şey olacak ama eğlenceli olacak. Başlayalım ve görelim ne olacak. İşte direkt 3 yıldız gördüğünüz gibi. Ateş etseler bile patlamaz. Normal arabayla girseydik belki patlardı. Bomba atsalar bile patlamaz. Çünkü zırhlı olduğu için çok dayanıklı bir şey oluyor. Şimdi direkt helikopterlerin yanına gideceğiz. İşte helikopterler şurada. Adamları burada. Evet, şimdi helikopteri almak için ineceğiz. Çok fena sıkıyorlar ama. Şimdi helikopteri alacağız. Evet. Çok kolay oldu. Şimdi buradan tüyelim. Kaçalım buradan. İşte bu be. Çaldık senin gibi helikopteri be. Aldık, gideceğiz şimdi. Bir binanın üzerine çıkıp size göstereceğim. Helikopter işte bomba atarlar. Çok güzel bombaları var.
Tam altımızda askeri helikopterleri var. Şimdi direkt askeri helikopterini bir binanın üzerine indireceğiz. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak görelim. İşte buranınki vardı helikopter merkezi. Buraya ineceğiz. Askeri helikopteri buraya indireceğiz. Şimdi direkt buraya indirip aşağı ineceğiz. Evet, gördüğünüz gibi helikopterimizi aldık. Gördüğünüz gibi helikopterini görüyorsunuz. Siz de yapmak istiyorsanız tank alın. Eğer tank olmazsa yaşama şansınız çok daha düşük olacak. İşte önden ateş ediyor. Şuradan ateş eder. Çok büyük. İşte buradan da görüyorsunuz. CJ ile kaptık. Ve gördük. Helikopteri aldık. Evet, bir sonraki bölümde görüşürüz. Hepinizi selamlıyorum. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın.